Çağdaş bir ürperti Anarak Buruşuk memelerini bezgin günlerin Geçiyordum hüznün arkalarından Döşümde Şehrin ahengini bozan ay resimleri Ve geceyi Korkutarak durduran tasarımlar Geçtim karayalar sürünerek Karayalar sürünerek büyüdüm cani bir kadınla yattım ve beynim kırık bir suyun yüzünde yorgun, yürüdüm. Ki asfalt orada, bitiyordu, orada romorklar, kalay ve manganez ölüleri şehrin derin iskeletini sarsıyordu. Yırtık tüller halinde yan yağmur, boğazımdaki havlayış karartısı, piyango gişeleri. Ve asfalt orada, ve asfalt cinsel kavramlarla halkların kalkışını anlatıyordu. Onların çavlanını durdurmak için suçlar, kocamış kuşlar bulundu. Koynum bir yangın çıkartıp siniyordu koynuma. Kadınlar geçiyordu doğurgan ve diri kızlar. Turfanda yalnızlıklar almak için dünyadan. Ve ben gövdemi denkleştirmek için doğaya dineldim, dineldim, dineldim. Aşk içerimdeki ergen ölüsünü uğraştırıyordu. Demek ki benim sivil, dayanılmaz bir yüreğim vardır. Demek ki başka bir kasabada koyup gitmek dudaklarımı, ürkekliğimi başka bir denize dökmek kolaydır. Bir kahkaha soğutur yüzlerini, uzakta siyah tutan sivillerin, çığlıklarının kuraklığı duyuldu. Taşraların, kuşlu yastıklarında ağlayan, çarşaf bağlayan kızların. Zedelenmiş, ıtır kokuları duyuldu Ve kana karışan kaynar vakti gecenin, ve polisin ve bezazların vakti Ve tomurcuklanan bir yerimin Demek ki benim haylaz ve militan bir yüreğim Böylece dingin bir kaşıntı gibi açılır dünya Benzi aldırışsız ağıran dünya Hınçlar ve revolverler uçuşur Kabuklu yüreklerinden bazı adamların Dikkat kan bıngıldıyor Yine senin sıran atlamıyorum Koyun güneşe çarptığında yara Geniş bir yara yakışıyor sevdama Ve artık anlatmak için yeryüzünün tuğlalarını Seni anlatıyorum Abanmak geçiyor içimden gövdenin küllerine Sana çatlarcasına inanıyorum Çünkü kopartarak geliyorsun göğün zarlarını Can evinde tor top umudu aydınlığı Yüzümü kınından çıkaran sensin Pencereyi getiren aklıma Sanki güzmüş Sevecenliğe sarılmak istiyormuş gibi sanki canım yüzünü sensin biriktiren kitaplara. Çocuklar sinemada bir atla alkışlıyor. Bu yüzden seviyorum seni. Bizimkiler bu yüzden yeniyor ötekileri. Ve karnının kurşun işleyen karanlığı, hüznün namusunu savunan ellerin Fidel Castro yövüyor bana bunun için. Benliğim kurtlanmış bir çocuğu sıkıştıra dursun beynimde, yengiyi yabanca söken avcunun Avcının böğürtlenlerine abanmak istiyor canım. Böyle geçiyor içimden.